Ne duydun sen? Neyin sesini duydun anneciğim? Hav hav mı var? Hani hav hav? Nerede hav hav? Göster bakalım hav havı. Gel Lokum, gitme, gel. Gel anneye. Gel, gel. Hadi beraber gidelim, gel. Hadi gidiyorum ben, gel. Gel. İlla ki benim yanıma geleceksin Lokum. İlla ki anneye geleceksin annem. Hadi gel. Birlikte çıkalım buraya, gel. Hiç kıyamaz annesine, hiç. Kızım benim.